Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Word'de CV nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğim. CV için kolay bir yol, güzel bir düzen nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Aslında otomatik şeyleri kullanaraktan bunlar çokça basitleşiyor. Bakın burada her zamanki gibi önceden hazır ettiğim bir Microsoft sayfası var. Burada yukarıdaki tabi panel sizde bu şekilde ya da bu şekilde falan açık olur. Biz şöyle yapacağız. Buradan dosya kısmına tıklayacağız. Sonrasında buradan bakın diğer şablonlara tıklayacağız. Burada bakın çevrim içi şablon arayın kısmı var. Buraya gelip CV yazacağız. Enter diyeceğiz. Bakın burada bundan öncesinde kullanılmış, online'da bulunan, çevrim içinde bulunan özgeçmişlerinize dair, özgeçmişlerde kullanılmış sarı şablonlar var. Buradaki otomatik şablonlardan bir tanesini mesela burada temel, modern, özgeçmiş diye var. Oluştur dediğimizde bakın burada adınızı, soyadınızı, yardımcı yönetici, işte ne için başvurduğunuz, iletişim bilgileri, hedef, adres, telefon, e-posta, eğitim vesaire vesaire bir CV'de gerekebilecek güzelce şeylerin bulunduğu bir şablon bulunmakta. Bunu kullanabilirsiniz ya da başka bir tanesini kullanabilirsiniz. Orada gözünüze hangisi güzel gelirse. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.